Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni video karşınızdayım. Arkadaşlar, eee, bu turnuvaya katılmak isteyenler, katılamayanlar, eee, şöyle bir şey söyleyeyim size. Solo turnuvalar kapandı. Squad turnuvaları var. Eee, eğer squad turnuvalara katılmak isterseniz on bin liralık, yani on bin T L değil de yani üç beş bin T L kazanırsınız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Eee, yani solo dediğim gibi kapandı. Eee, kayıt, eee, bunu geç paylaştım arkadaşlar. Ee, belki de benden önce paylaşan arkadaşlarımız var, YouTuber arkadaşlarımız var, bilmiyorum ama ben bunu paylaşmak zorunda kaldım. Çünkü e, bunu yapamayanlar var, yani turnuvaya katılamayanlar var, onlar için yapıyorum bunu. Yani önümüzdeki günlerde eğer böyle turnuvalar olursa buradan katılırlar e, ve kaptan turnuvalar da buradan gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunları zaten kendiniz okursunuz. Bunları kendiniz halledersiniz. Bu arkadaşlar turnuva kural seti, girelim buraya. Aynen bu kural seti arkadaşlar. Bunları zaten isterseniz okursunuz arkadaşlar. Ee, geçelim kayıta. Kayıtı arkadaşlar buradan, e, buradan yapıyoruz. Solo kayıt kapandı ama squad saat on iki sıfır sıfırda açılacak arkadaşlar. Ee, yani öğlen yirmi dördü. Ee, ben bunu saat birde paylaşacağım. Her gün saat birde video kanalda oluyor arkadaşlar. Zaten bir saatte bir şey olmaz. Ee, ya da bunu on ikide paylaşırım ar-, arkadaşlar sizler için. on ikide paylaşırım, daha, e, hızlı olursunuz. Ee, ya da şöyle yapayım. on ikide açılacaksa eğer, e, ben bunu on birde paylaşacağım arkadaşlar. on birde paylaşacağım, siz daha hızlı olursunuz diye. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz on iki falan dediler. Ee, katılmak için, e, buradan zaten bilgiler verilecek. Oradan siz, e, takip edersiniz. E, buradan yaptıktan sonra bu solo rol, rol alma yerine squad rol, rol alma olacak. <laughs> Pardon, konuşamadım. Buradan gireceksiniz. Turnuvaya katıldım diyeceksiniz arkadaşlar. Ve, e, seçilmek üzere, yani Pubg New State, New State Mobile sizi seçerse, e, duyuracaklar arkadaşlar. Bilmiyorum mail mi gelecek, ne gelecek, böyle bir şey olacak. Evet. Geçelim bizim kanalımıza. Şimdi arkadaşlar ben, e, şöyle bir şey söyleyeyim. Görüyorsunuz otuz kişi var. yirmi dokuz kişi pardon. E, yirmi dokuz kişi var arkadaşlar. Şimdi, e, şöyle bir şey var. Ben, e, squad moduna da katıldım. Yani solo moduna katıldım. Squad moduna katıldım, katılacağım zaten on ikide. E, şu an üç kişiyiz. E, dediğim gibi, e, çok üç beş, e, videodur paylaşıyorum Discord kanalını. E, ve gelmeyenler var. Çok fazla gelmeyen adam arkadaşlar var. Yani yan kesenler var.
eğer siz de burada olsaydınız benimle birlikte e, turnuvada katılırsınız. Benimle birlikte turnuvada oynarsınız arkadaşlar. Şimdi eğer e, videolarımda olmak isterseniz, yani YouTube videolarımda olmak isterseniz ben her gün burada yazıyorum. Her gün de kayıttayım arkadaşlar. Güzel video çıkınca zaten videoları YouTube kanalımıza atıyoruz, atıyorum arkadaşlar, paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, eğer burada Discord kanalında olursanız her gün e, her gün derken zaten video attığım zaman YouTube duyurulara geliyor. Yani paylaşıyorum burada. Nimo T V'de canlı yayın açtığında da buraya geliyor arkadaşlar. Ve chatten de her gün konuşuyoruz e, gerektiği zaman. Rank kasmayanlar falan varsa teklide e, squad modunda oynuyoruz. Rush'ımızı da yapıyoruz. E, rankımızı oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bana e, biliyorsunuz ki klanda daha e, tek kişi yönetici var. Yani tek kişi yönetiyor. E, zaten iler, ileriki günlerde e, bu klan işi halledecek, halledilecek arkadaşlar. Dükkan falan da açılacak. Yöneticiler falan atayabileceğiz arkadaşlar. E, bu yüzden arkadaşlar bana yönetici lazım olacak. E, klanı yönetsin. Yani ben olmadığımda, yani hatta ben olduğumda bile klanı yönetsin arkadaşlar. Buradan da zaten klan üyeleri için e, şöyle bir şey var. I am klan üyesi ve tag da önemli arkadaşlar. Yani tag da yaparsanız ben burada görüyorsunuz ki tag'ı yaptım burada. E, zaten güzel de bir tag arkadaşlar. Ben bu e, klanı tanıtmak istiyorum New State Mobile arkadaşlar. Yani herkes bunu tanısın. O yüzden ben turnuvalara katılıyorum arkadaşlar. Yani beni tanım e, tanınmış bir klan olayım diye, klan olalım diye arkadaşlar. Kanala falan katılmak da istemezseniz arkadaşlar, benimle oynamak isterseniz arkadaşlar Discord kanalınıza gelmeniz yeterli. E, ve buradan her gün yazıyorum ben. Her gün derken e, gerektiği zaman buradan yazıyorum arkadaşlar. Chatten yazıyorum. E, eğer oynamak isteyen varsa benimle gelip e, oynayabilir arkadaşlar. Ve eğer benim arkadaşlık listemde de olmak isterseniz eğer, e, ben herkese kabul edemiyorum maalesef. Çünkü herkesi kabul edersem e, video falan çekince daha e, sık sık bana şeyler atıyorlar. E, istek atıyorlar. O yüzden e, kabul etmiyorum. Ve kabul etmeyince de e, üzülenler var. O yüzden kabul etmemek daha iyisi arkadaşlar. Yani böyle düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benimle oyun oynamak isterseniz, videolarımda bulunmak isterseniz, yani YouTube videolarımda, e, hatta canlı yayınlarımda e, Discord kanalımıza gelmeniz yeterli. Ekibe falan da katılmak istemezseniz, yani klana falan katılmak istemezseniz de burada olmanız yani yeterli arkadaşlar. Yani benim bir, bir klanım var. Ben senin klanına gelmek istemiyorum. E, böyle bir düşünceniz varsa buraya gelebilirsiniz. Fark etmez yaş e, burada olmanız ama klanda olmanız için en azından on sekiz yaşınız olmanız lazım arkadaşlar. Çünkü e, ben küfür falan etmeyi sevmem. Yanımda küfür et, kimse küfür etsin onu da sevmem arkadaşlar. Ben saygıda kusur etmem. E, küçüklere ister büyüklere fark etmez. Yani saygıda kusur etmeyi sevmem. Benim de yanımda öyle aynı şekil.
Ee, evet arkadaşlar. Yani kanala katılmak istemezseniz, burada olmanız, benimle oynamak isterseniz, yani diğer başka e, Discord üyeleriyle de oynamak isterseniz buraya gelmeniz yeterli. Ekip arama da var burada. E, TikTok videolarınızı burada atabilirsiniz arkadaşlar. E, şöyle bir şey var. TikTok videolarını da burada paylaşabilirsiniz. Burada sesli falan da konuşabilirsiniz arkadaşlar. E, fotolarınızı buraya atabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar böyle. Bu da zaten giveaway video önerileri falan. Video öneri falan da yapmak isterseniz buradan da yapabilirsiniz. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Yani kanalımız böyle. İnşallah ileriki zamanlarda Discord kanalımızı daha da geliştireceğiz. Daha da güzel bir roller falan da atacağız arkadaşlar. Ee, ben bunu da hakkında kısmına bırakacağım arkadaşlar. Ee, New State Mobile'ın da Discord kanalını e, hakkında kısmına bırakacağım. Eğer e, ben zaten planlı bir şekilde paylaşıyorum videoları. Çünkü e, planla paylaştığımda her gün saat on üç sıfır sıfırda paylaşıyorum ama bu videonu on bir sıfır sıfırda paylaştım arkadaşlar. Çünkü e, saat on ikide açılıyor. Yani geç kalmayın diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. E, gelip Discord kanalımda olmak isterseniz, yani dediğim gibi e, buraya gelmeniz yeterli. Kanala katılmak isterseniz tag önemli. E, en az on sekiz yaş arkadaşlar. Buradan da bana ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. E, bir de şöyle, şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, K D'niz en azı iki olsun arkadaşlar. Lütfen iki olsun ki e, videoda e, pardon oyunlarda beni anlayabilirsiniz. Infonuz iyi olmalı. Mikrofon da e, her oynadığımızda açık olmalı arkadaşlar. Yani gerektiği zaman, lazım olduğu zaman açık olmalı arkadaşlar. Ben söylemiyorum her her gün açık olsun. Her benimle oynadığımda açık olsun. Belki işiniz var, açık olmayabilir arkadaşlar. Yani ben e, sıkma boğmaya salma, salmam adamı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.